Efendim bir başka kategoriye geçeceğiz. Bu kategoride ödülleri takdim etmek üzere Süs Bir Başkanımız Sayın Selahattin Altun'u bir kez daha sahneye yoracağım efendim alkışlarınızla. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim bu yılın en iyi fide üretim ödülüyle devam ediyoruz. En iyi fide üretim ödülü sahibi alkışlarınızla Göker Tarımsal Etkinliklere gidecek. Göker Tarımsal Etkinlikler adına Erdoğan Sancar geliyor. Fide Üretim Ödülü. Evet, Sayın Erdoğan Sancar şu an salonumuzda değil, ödülünü kendisine takdim edeceğiz biz daha sonra efendim. Devam ediyoruz. Mevsimlik Bitki Üretim Ödülü'ne geçiyoruz. Mevsimlik Bitki Üretim Ödülü sahibi Dündar Mevsimlik Süs Bitkileri ne gidiyor alkışlarınızla? Dündar Mevsimlik Süs Bitkileri adına Ahmet Dündar geliyor. Devam ediyoruz efendim. Bu yılın en iyi Çalı Grubu Bitki Üretim Ödülü var. Çalı Grubu Bitki Üretim Ödülü sahibi uzman peyzaj ve seracılığa gidiyor. Ödülü almak üzere Sayın Murat Cihan gelecek. Uzman peyzaj ve seracılık adına Sayın Murat Cihan geliyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olunuz efendim. Şimdi ödülleri takdim etmek üzere Cumhurbaşkanlığı Park Bahçeler Müdürümüz Sayın İbrahim Sönmez'i davet ediyorum alkışlarınızla efendim. Hoş geldiniz. Evet, Ağaç Grubu Bitki Üretim Ödülü'nde bu yılın en iyi Ağaç Grubu Bitki Üretim Ödülü sahipleri, iki sahibi birden var. Kuvvetli alkışlarınızla Sakarya Fidancılık ve Arifiye Fidancılığa gidiyor. Erol Kaya ve Mehmet Akif Bağce bir kez daha sahneye geliyorlar efendim. Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Ödül alanlara çok teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Sayın Sönmez, çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.